Yer Ankara. Ovacık kurban pazarından kaçan boğa Keçiören'i birbirine kattı. Sanki arenadaydı ve matadorun kırmızı pelerinini görmüş gibiydi. Kimse sakinleştiremedi.
Daha iş bağlarken kaçtı. Elimizden kaçtı yani. TC şey oldu. Çarptı. Bir de kapı söktü, demir kapı, o kadar. Başka kimse zarar ver. Ben 3 kere geçtim altında.
Çevredekiler ekmek dağıttı sakinleşsin diye ama işe yaramadı. Uyuşturucu iğneyle defalarca vuruldu, o da kâr etmedi. Uzun süre ekipleri peşinden koşturan kızgın boğa cadde üzerinde yakalandı.
Yeter yeter. Tamam yeter git.
Bu kez tehlikenin yeri bir apartman bahçesiydi.
Baba! Orada çekilsene! Dede kaldı orada, dede. Otur dayı sen orada.
Kurbanlık hayvan ipinden kurtulunca herkes kaçtı. O hariç. Boğa sonra hedef değiştirdi. Şanssız adamın şansı iyi koşmasıydı.
Direğe çık, direğe, direğe. Direğe çık, direğe, direğe çık.
Bu kez yüksek gerilimin yaşandığı yer Kayseri'ydi.
Yaklaşma bak, iki kişiyi sakatladı, yaklaşma.
Kızgın boğa ortalığı birbirine kattı.
İna vur ina. Direğe çık, direğe, direğe. Direğe çık, direğe, direğe çık. Çık direğe.
Sahibi en sonunda direğe tırmanarak boğanın hışmına uğramaktan kurtuldu. Erzurum'da ise hırçın boğa önüne geçenleri boynuz darbeleriyle yaraladı. Uzun süre vatandaşları peşinden koşturdu. İğne vurulan hayvan Aziziye Hastanesi önünde düşerek yere yığıldı.
6 tane boğa yakaladık. Kaçan.
Kaçan boğa.
Evet.
Sivas'ta da sahibinden kaçan Angus kışlada askerler tarafından yakalandı.
Komutanım dedi ki 12'den sonra kesersek kabul olur dedi. Abi pazarlığını yapalım. Kaçsa fiyatı?
Şanlıurfa'da ise sahibinin elinden kurtulan bir boğa şehrin en işlek caddesinde trafiği alt üst etti.
Çıkın çıkın çıkın.
Mağaza mağaza dolaştı, müşteriler şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Yavaş yavaş yavaş.
Azgın boğa güçlükle sakinleştirildikten sonra götürüldü.
Aslında yurdun pek çok yerinde aynı manzara vardı. Boğalar kaçtı. Vatandaşlar, polisler ve zabıtalar kovaladı. Günün sonunda bir tarafta yorgun kurban sahipleri, diğer tarafta da kesilip pay edilmiş etler vardı.